Merhaba, Makro Atölye Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün sizlere tavuklu fettucine alfredo yapıyorum. Orijinal versiyonda Alfredo sos erimiş tereyağının içine parmesan peynirinin yedirilmesiyle elde ediliyor. Fakat zaman içinde kremayı aynı şekilde parmesanla tatlandırarak yapılmaya başlanmış. Biz üzerine tavamızda pişirdiğimiz, fırında bitirdiğimiz tavuğumuzu da ilave edeceğiz. Tek tabakta nefis bir yemek hazırlayacağız. Hadi tarifimize başlayalım. Tuzumu ilave ediyorum. Sofra tuzu kullanıyorum. 2 kişilik bir tarif yapacağım. Bir tane tavuk göğsüm var. Tuz, karabiber ve zeytinyağıyla tatlandıracağım pişirmeden önce. Önce biraz zeytinyağı. Tavaya da az miktarda yağ ekleyeceğim. Tavam ısındı. Orta yüksek ateşte. Tavuğumu burada mühürledikten sonra fırında pişirmeye devam edeceğim. Tuzlu su kaynamaya başladı. Şimdi makarnamı ilave ediyorum. Fettucine makarna kullanıyorum. Genelde kremalı soslarla en iyi uyum sağlayan makarna şekillerinden birisi. Bu arada suyuma hiçbir zaman yağ koymuyorum. Çünkü zaten koyduğum yağ suyun yüzeyinde geziniyor. Yapışmayı hiçbir şekilde engellemiyor. Onun yerine makarnamı ara ara karıştırmayı tercih ediyorum yapışmasını engellemek için. Diğer tarafını da aynı şekilde altın sarısı renk alana kadar mühürleyeceğim. Sonra fırına gideceğiz. Makarnamız haşlanır, tavuğumuz da pişerken biz sos için hazırlıklarımızı yapalım. Bir avuç kadar maydanoz yaprağı ayıkladım. Bunları ince doğrayacağım. 4 diş sarımsağım var, onları ince ince doğrayacağım. Bu arada fettucine oldukça hızlı pişen bir makarna türü. Yaklaşık 5 dakikalık pişme süresi yeterli olacaktır. Sonrasında sosla karıştırıp tekrar ısıtacağımız için fazla pişirmeden ateşten alacağım doğramamı bitirir bitirmez. Makarna haşlama suyundan da bir bardak kadar kenara ayıracağım. Sosun kıvamını ayarlamakta kullanacağım. Hem de makarnanın vitaminlerini koruyor olacağım. Yemeğime ekliyor olacağım. Makarnamız pişmiş gibi. Şimdi süzmeye gidiyorum. Makarnayı süzdüm. Tabii ki yıkamadım. Birazdan kullanacağım için kenara koyuyorum. Tavuğum pişmiş. Bir tabağa alıyorum. Üzerini folyo ile kaplayıp dinlenmeye bırakıyorum. O sırada ben de Alfredo sosumuzu hazırlayacağım. Daha önce tavuğumu pişirmekte kullandığım tavayla devam edeceğim. İçine tereyağımı ilave ediyorum. Tereyağımız eridikten sonra ince doğradığım sarımsakları ilave ediyorum yağa. Bir dakika kadar kavuracağım.
Şimdi kremamı ilave ediyorum ve karıştırıyorum hafifçe. Kremayı biraz çektirmek istiyorum kıvamını arttırmak için. Daha sonra da zaten parmesanını ekleyeceğim ve tatlandırıp sosumu tamamlamış olacağım. Yaklaşık 2-3 dakika tava olduğu için, yüzey alanı geniş olduğu için yeterli olacaktır çektirmek için. Ve parmesan peyniri en can alıcı noktası bence sosun. Biraz da bol kullanıyoruz, itiraf etmeliyim. Yine karıştırarak sosuma yedireceğim. Ateşi kısık seviyeye indiriyorum. Sosun fazla kaynamasını istemiyorum bu noktadan sonra. Tuz ve karabiberimi ilave ediyorum. Tuzu dikkatli ilave etmekte fayda var. Parmesan tuzlu bir peynir. Haşladığımız fettuccine'yi hazırladığımız sosa ilave ediyorum. Hafifçe parmaklarımla ayırıyorum. Pişmeye devam ediyor çünkü. Maşayla karıştırarak sosu yediriyorum. Kıvamı ayarlamak için kenara ayırdığım makarna suyumdan biraz ilave edeceğim. Fettuccine'min sosla harmanlanması için 1-2 dakika daha ateşte tutmaya devam edeceğim. O sırada da tavuğumu dilimleyeceğim. Makarna da sosla harmanlanmış görünüyor. Son olarak maydanozumuzu ilave ediyoruz. 1-2 tur daha karıştırdıktan sonra dilimlediğim tavuğu da üzerine ilave edip artık servise geçebilirim. Tavuklu fettuccine alfredo'muz hazır. Bu tarifi denemek isterseniz sizleri YouTube kanalımıza bekliyoruz.